Merhaba arkadaşlar. İsmim Kurban Arıkan. Sivas Şarkışla çiftçisiyim. Pınarbaşı, Kayseri Pınarbaşı Kazancı Köyü'nde şu anda tohum ekiyoruz. Şöyle araziyi de göstereyim. üç yıldır üst üste ektiğimiz, anızı ektiğimiz tarlamız. İlkbaharda verim alamadık. Arpamız yandı. Verim alamayacağımız için biz de tekrar sürdük. Nadas ettik tarlayı, tekrar ekiyoruz bu sene. Şöyle. Arkadaşlar, şöyle terakotemizi de göstereyim. Sosyal medya aracılığıyla Berk Bey ile tanıştık. Bu da uygulamamız. üç buçuk torba on sekiz kırk altı dapa on beş kilogram TerraCottem kattım. Daha önce de yüz kilogram yulaf, yüz elli iki yüz kilogram da arpa buğday alıyorduk. Ee, anızı ekimlerde. Bakalım bu sene ne alacağız. Berk Bey selamlar.